Herkese merhabalar, ben Hamza. Bu videomda sizlere işlemciyi nasıl takıp çıkarabileceğinizi göstereceğim. Umarım videom sizlere yararlı olur. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, işlemciyi çıkartmak için öncelikle buradaki fanı çıkartmamız gerekiyor. Fanların iki farklı tipi var. Ya köşelerine vidalıdır ya da şu şekilde mandallıdır. Ve yukarı çektiğinizde bu mandalları hepsini çektiğinizde kendisi gelecektir. Ben çıkarttım bunu. Şimdi bu şekilde ayıralım fanımızı. Fanı ayırdık. Ve fanın burada bir kablosu var. Hangi kabloyu çıkartacağınızı anlamanız için de kablonun altında CPU fan yazar. Gördüğünüz gibi. CPU fan yazan kabloyu çıkartıyorum. Çıkarttım kabloyu ve fanı ayırmış olduk. Şimdi işlemcimiz burada. İşlemciyi çıkartmak için şuradaki bu çekmeniz lazım. Zorlayabilir bu biraz. Çektim. Gördüğünüz gibi işlemcinin kapağını da çıkartalım. Ve işlemcimiz şu anda burada. Hemen alalım elimize. Gördüğünüz gibi işlemcimiz. Şimdi yeni bir işlemci aldığınızda nasıl takacağınızı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi bir köşesinde üçgen var ve aynı üçgenden kapakta da vardır. Bu üçgenleri eşleştirdikten sonra şu şekilde takıyoruz. Ve şöyle parmağınızla oynattığınızda oynamıyorsa sağlam bir şekilde oturmuştur işlemcimiz. Şimdi aynı işlemleri yapıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Şimdi burada biraz daha zorlayabilir bu çubuğu takmanız. Şu şekilde çubuğunu da taktık. Ve şimdi fanımızı tekrardan takıyoruz. Fanın kablosunu takıyorum tekrardan. Şöyle. Kablosunu da taktım ve işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Bu videomuzda işlemciyi nasıl çıkartıp takabileceğimizi öğrendik. Umarım videom sizlere yararlı olmuştur. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.